Şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz yeter, yeter de program anlamı yoktu. O yüzden bunu iki bölüm yapacağım. Bu ikinci bölümü. Bir önce turda arkadaşımız kaç kupa almıştı? Bir saniye sorayım. Arkadaşlar <laughs> yazdı kaç kupa aldık diye bakalım kaç yazdı. yedi, tamam. İlk birinci turdan yedi aldık. Hesaplaşmaya yine giriyoruz. Bakalım ikinci turda ne olacak? Evet, bence bunu sıfır kupa almazsa İnşallah da alır. Ay almaz, pardon, tövbe tövbe yanlışlıkla söyledim, öyle demiyorum. Arkadaşımızın adına. Hmm. Arkadaşımızın adı ne ya? Benim kafam iyice karıştı. İnternet çok yavaş. İnternete bak gitti.